Arabistan'a giden herkes bir vav götürüyor Türkiye'ye. Vav. <laughs> Vav. Neyse onu okuyacaksın. Taklit yaptığın vakitte namaz olmaz. Bir zat dese ki Hoca Efendi sen namazı uzatıyorsun dese. Hoca Efendi o zat namazı durduğu vakit namazı kısa kıldırsa mürait namaz olmaz. Hiç imamın hiç karışmayacak. Olmaz namaz olur. İmam Efendi şaşırdı. Arkadan birisi fethetti söyledi. İmam da onun fethine kulak vermedi. Fethedenin namazı bozulur. Yahu Kur'an okudu, bozulur. Yeniden tekbir olması lazım, ikna etmesi lazımdır imama. Karışmayacaksın imamın işine. Mesela 5. rekata kalkarsa imam kalkmazsın. Oturursun. 3'e kalkarsa 4'e, yani 2'de oturmayıp kalkarsa kalkırsın beraber. Uyarsın. Fakat 4'ten 5'e imam kalksa sen kalkmayacaksın. 3'te otursa oturup o selam verse sen vermeyip kalkıp 4'ü ikmal edip selam vereceksin. Şöyle kolay işte. Hazreti İmam-ı Azam'a sormuşlar. Demiş imametten ata biner dört nala kaçarım demiş. İmam-ı Azam. İmamet meselesi. İmamet meselesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vasisi oluyor ve yerine kaim oluyor. Malum Efendimiz ilk imam Efendimiz İmam-ı Mürselin halkı Allah'a takdim ediyor mihraba geçip. Ve ondan sonra gelen Halife-i Müslim'in ne yaptı? Peygambere halife olanlar onlar aynı şey yaptılar. İmamlar da onların şeyleri naipleri diyor. İmamete geçen kişiler. Onu iyi bilecekler fıkıh, mesele fıkıhı. Ufak bir şey, bu şey der işi, alt üst eder. Bildiğin yere okuyacaksın. Böyle imameten geçtiğin vakitte sana hafız demesinler yani. Bildiğin yere oku. Allah-u Teala Kur'an'da fekra'u mâ teyessere minel Kur'an diyor. Kur'an'dan neresi kolay geliyorsa oraya okuyun diyor. Ters okunmaz. Mesela ilk rekatta kul vallahi, ikinci rekatta inna atayna. Mekruhtur. Kerahat tahrimedir. İlk rekatta inna atayna, sonra kul vallahi okunur. İlk rekatta izâ câ okumuşsun. İkinci rekatta kul vallahi mekruhtur. Kerahat tahrime ile. Kul eûzü koyabilirsin. İki sure atlayacaksın. Ya izâ câ'dan sonra tebbet okuyacaksın. Yahut kul eûzü rabbil felak okuyacaksın. Bir sure atlarsan mekruhtur. Kerahat tahrime vardır. Sure okurken bir ayet atlarsan şeydir. Mekruhtur. Üç ayet atlarsan surede o vakit caiz olur. Üç ayet atlarsan. O da iptida ve intiha meselelerine çok dikkat etmen lazım. Mesela zeheballah deyip rüküye giremezsin. Zeheballah dedin mi Allah gitti olur o. Zeheballahu bi nurihim dedikten sonra rüküyede bir adam. Rabbena lekel hamd dese bir adam namazı fasit olur. Dal mahracı verecek. Hamd ateş yakmak manasıdır. Hamd Allah'a hamd etmektir. Yani rükû, sücud, secde, ibadet etmek manasındadır. T olmayacak. Rabbena Lekel hamd. Allah, Allahu Ekber dese namaz gitti. Niye? Çünkü Allah istifham olur, Allah büyük mü diye soruyor müezzin. İmam da Allahu Ekber diyor, Allah büyük diye cevap veriyor müezzine. Orada hemze uzadı mı böyle, o vakit ne olur o? İstifham olur. Allah büyük mü diye sorar. Allahu Ekber başka, Allahu Ekber dedi mi? Allah mı büyük? O mana çıkar Arapçada. Rabbena lekel hamd, dal verecek, dal mahracı. Halbuki hep T veriyorlar. Rabbena lekel hamd. Ateş yakmak manasındadır o. Semiallahu limen hamide. Semiallahu hülümen değil, hülümen değil. Hülümen değil. Semiallahu limen hamide. Mahraç verilecek. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sonra şeyleri, tekbirleri, secdelerdeki tekbirler, rükû tekbirleri ve kaide-i uhra ve teşehhüd tekbirleri manası sesle cemaate haber verecek ona kadar. Oturulacak mı, kalkılacak mı diye.
İkazlı olur.
İkazlı olacak ya. Mesela Allahu Ekber oturma tekbiridir bu. Allahu Ekber kalkma tekbiridir. Bazısı oturma tekbirinde şey yapıyor. Kalkma tekbiri verince halk millet hepsi birden ayaklanıyorlar. Şeyde Bayez Camisi'nde Ramazan'dı. İdris Efendi namaz kıldırıyor. Meşhur Ayasofya imamı. Allah rahmet eylesin, çok severdim. İyi bir insandı o. Ehli cennet. Saf temizdi. Hafızadan temiz bir insandı o. Efendim, Hoca Efendi lafzatullahlara basar. Vallahu gafurur rahim diye böyle hep basar böyle. İnnallâhe gafurur rahim böyle. Orada namaz kıldırırken biz de ben de arkada müezzin yapıyoruz biz. Genç böyle. Vallahu deyince arka saflar hepsi de rükûya eğildiler.
Allah ekber.
Allah'a ekber anladılar. Şimdi berbat bir şey oldu. Ön taraf ayakta, arka taraf rükûda. Hoca Allah'a gördü, arka taraf kalktı, ön taraf indi aşağı doğru. Caminin içi karma karışık oldu. Tabii biz güldük namazın içerisinde, çekildik. Allah bizim baş müezzin o aldı tekbiri, gülmedi falan. Biz gençiz o vakit. Efendim şimdi gülmem ben o şeylere. Sonuna kadar müezzini o yaptı. Başı müezzin. Biz o delikanlıydık, güldük. Karma karışık oldu caminin içerisinde böyle. Ön taraf gidiyor, alt taraf kalkıyor falan böyle karma karışık. Onun için şey verilecek. İmam Efendi cemaate anlatacak yani oturacağız. Kalkıyoruz. Bu da tekbirin olacak. Mesela bugünkü ikindi namazındaki Vaiz Camisi'nin hadisat. Müezzin sesi işitilmiyor imamın sesinden. Niyazi Efendi alabildiğine bağırıyor, müezzin kayboluyor imamın sesinin arasında. İkindi namazında bugün, efendime söyleyeyim, olmayacak. İmam Efendi bağıramaz. Çok bağırmaya gelmez, yerlenebilir imam. Kubbede gümbürtü olur. Çok bağırmaya gelmez. İshal olursa donma kaçırabilir. Çok bağırmayacak imam. Allahu Ekber değil mi? Mezun bırakacak sizin gerisini onu. Mezun yapacak, ikmal edecek onu. Mezun tekbiri ayrı. O mezinden yarış etti Niyazi Efendi bugün. Sellemehullah.
Bana da kırılmış galiba biraz. Bugün ise ben kendim ona laf attım, barıştık. Ramazan mübarek olsun dedim. Kıldığın sebebi de buraya şey asmış.
Kenarda.
Şadırvana. Hayır, kağıt asmış. Su alınmaz. Su alamaz, vermiyor, su vermiyor. Dedim ya bunun Yezid suyu dedim. Kim etti bu suyu burada? Şimdi su lazım olsa abdest mi alacak ki su mu alacağız? Su alınacak. Abdest alınma. Abdest teyemmüm edersin. Teyemmümden adam duramaz susuz. Ama abdestsiz teyemmümden namaz kılabilir bir adam. Su bulamadığın vakitte Cenab-ı Hak teyemmüm edeceksiniz diyor. Ama su olmayınca ne içeceksin lan? Teyemmümden su içilmez ki. Al bardağı kuru kuruya. <laughs> Olmaz böyle bir şey. Öyleyse ne oluyor? Su mühim vermek. Namaz kılıyorsun, birisi oradan un götürüyor, un çuvalı dibi delinmiş, akıyor. Aşağı doğru namazını kılacaksın, haber vereceksin adama. Un çuvalı delindi, dökülüyor diye. Haber vereceksin. Söyledik buraya. Yakışık almaz, oraya yazmış. Su alınmaz, alınır. Ya bir alacağı adam ne alacak oradan su bu sıkıntısında? Bir kova su alacak. Meclisinde dedim, hoca öyle su şey kaldırsın yakışmıyor dedim orada. Bu hayrat suyu herkes alsın istirahatin. Kafir içsin. Allahü Teala kafirin suyunu mu kesiyor, ekmeğini mi kesti kainatta? Zat-ı uluhiyeti inkar eden kafiri istifade etmiyor mu sofra ilahiden? Herkes yemek yiyor, herkes yiyor, herkes içiyor. Sen niye men ediyorsun? Onu söyledi. Galiba ondan kırılmış oluyor bana. Hiç beni görmezden geliyor. Eskiden ben iyi konuşuyordu. Hep beni görmezden geliyor gidiyor yani. Farkındayım ben. Bugün Ramazan hocam hayır olsun ben deyince bir döndü. Ramazan mübarek olsun dedi, barıştı. Halbuki benim sözüm ona kadar istifadeli bir şey söyledim ama bilmedi.
Gidelim şimdi.
Halbuki açıkçası kızması lazım gelen yeri ona söylemem lazım gelirken duyuramadım onu. Geçen sene Kurban Bayramı arifesiydi. Cuma'yı onlarda kıldım ben. Neden nasıl olduysa bilmiyorum. Kurban Bayramı yakındı yani. Geçen Kurban, daha evvelsi Kurban Bayramı'ydı, öyle bir şeydi. Hazreti Peygamber almış eline şeyin, kurbanın boynuzunu. Ya Fatıma demiş, ikimize de bu kurbanın boynuzu şefaat edecek demiş. Onu söyledi. Müftü fena kızmış olan bir müftü vardı. Ben söyleyince müftü başladı ağlamaya dükkanda. Kurbanın boynuzu peygamberle Hazreti Fatıma'ya şifa edecek. Ya Fatıma demiş, bu kurbanın boynuzu var ya, bu bize ikimize de şifa edecek. Ulan Resul-i Ekrem kim? Fatıma Zehra kim? Kurban ne? Kurbanın boynuzu ne? Fesubhanallah. Deli mi bunlar be? Bir günde şeyde Fatih Camisi'ne gittim. Orada imam çıktı oraya hutbeye. Ya Fatıma, Cenab-ı Peygamber söylüyor. Ya Fatıma, ben de seni kurtaramam. Bunu söyledi. Kim söylüyor? İshak Paşa söyledi. Adnan Menderes'e. Bunu söyledi. İshak Paşa söyledi. Adnan Menderes söylemişti bu sözü.
Ya Fatıma ben de seni kurtaramam demiş. Yevmi kıyamette diyor, bütün enbiya bana mühtaç diyor. Benim sancağım altında toplanacaklar, bana mühtaç. Şefaat-ı kübra bana verilmiştir. Benim sözümle açılacak diyor mahkeme-i kübra, peygamber. Ya Fatıma ben seni kurtaramam. Kimin elinden? Eşkıya elinden mi? Rahman-ı Rahim olan ve Resul-i Ekrem'e karşı aşkı olan Allah'tır. Allah'tan kurtaramayacak Fatıma. Ve leseyfe yutike rabbike feterdâ peygamber elinde bir hüccet. Rahmet-i alemin olsa bir hüccet kurtaramıyor. Efendim Buhari yazı, Semerkandi yazısı işte şey, mesele değil. Allah'ın gadabı, gadab-ı ilahi haktır, gerçek. Kime karşı diyor. Hristiyanlar Allahü Teala'yı tenzih ederler şeyden falan böyle intikam olmasından falan. Bize göre vallahu azizün intikam. Allah intikam sahibidir. İntikam alır Allah. Kur'an-ı Kerim beyanına göre. İşte azap eder. Ama dikkat edilirse esmalara, esmaların ekserisi cemaldir. Kemaldir, cemaldir. Celal azdır. Yani gadab ilahi. Bizimkiler de böyle olmasına rağmen epey gadab ilahi almışlardır bizim hoca efendiler. Hep ondan bahsederler. Yakar, yıkar, fırıncı gibi. Kafasına adamın odunu vurur, kaza oturtur, dişlerini kırar. Efendim, onlar hep güzellik tarafından alıyorlar Cenab-ı Hak. Bizimkiler de hep korku tarafından alıyorlar bu şekilde falan. Halbuki öyle değil. Esmalara bakarsak bak Rahmanir Rahimil Melik, El Kuddüs, Es-Selam, El Müheymin. Bak al böyle bu şekilde hep şeydi bunlar. Cemal ve kemal sıfatları Cenab-ı Hakk'ın yani. Öyle dedi o müsteşrik bana. Biz Müslümanlar dedi, Allah'a dedi kabile reisi gibi biliyorlar dedi. Estağfurullah azim ve etûbü ileyh. Hatta Eshab-ı Kiram gülüşüyorlarmış. Eshab-ı Kiram gülüşüyorlarmış. Böyle şakalaşıyor bizim gibi. Efendimiz gelmiş onun üzerine. Demiş nedir demiş böyle gülüp oynuyorsunuz demiş. Önünüzde azab-ı ilahi varken, ahiret varken, cehennem varken ne gülüyorsunuz, niye gülüşüyorsunuz demiş. Nardan necat mı bulduğunuzda gülüyorsunuz demiş. Nedir gülüşmeniz böyle şekilde? Eshab hepsi mahzun olmuşlar bu sözlerine herkes şükretmiş. Hemen Cebrail nazil olmuş. Nebbi ibadi inni enel gafurur rahim. Habibi Muhammed söyle kullarıma korkun onlara o şekilde. Ben gafurur rahim haber ver kullarıma. Ben dedim ki ona cevaben o şeye dedim ki Müslümanlar dedim efendim Allah'a kabile reisi gibi bilmiyorlar. Kabile reisleri kendilerini Allah etmeye çalışıyorlar dedim. Hiç ben şey
Kaldı artık kaldı.
tersine döndü. İçin içine çevirdim böyle bir öyle gitti. Hala gidiyor. Rahmet çok mühim. Diyor ki Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hususatta diyor ki Ramazan'ın evvelinde yani sülüsü evvelinde Müminler oruca alışkın olmadıkları için işte baş ağrısı, bel ağrısı, sersemlik, böyle bir takım zahmetler çekerler açlıktan dolayı. Ki hep malum alışılmamış da işte bu haldeyken Cenab-ı Hak o kula merhamete nazar edermiş. Merhamete nazar edermiş. Kulum benim sözümü dinledi. Yemeği içmeyi terk etti. Ciğeri susuzluktan kavruldu. Başı ağardı açlıktan. İşte şekeri şöyle oldu. Diğer hastalığı böyle. Fakat ne yaptı? Benim rızamı kazanmak için orucunu tuttu. O vakit merhametten nazar edermiş Cenab-ı Hak. Öyle olunca da ne yapıyor? Mağfiret ediyor. Mağfiret edince günahlardan soyuyor. Soyunca cehennemden azat oluyor. İş ondan da bırakılmıyor. Ne kadar günahı varsa sevaba kalbediyor. Yübeddilullahu seyyiâti alel hasenat. Efendim, seyyiat hasenata tebdil olur. Tahvil olunur. Tuzluya gömülen eşek gibi. Tuzluyu eşeğe gömersen ölü eşeği açarsın bir sene sonra tuz olur o. Günah da ne kadar günah çok olursa olsun oruçlar ne yapıyor o? Sevaba tahvil olunuyor. Şimdi evveli rahmet. Bir kulunu rahmet nazarıyla Allah nazar ederse bir daha onu nara koymazmış. Elhamdülillah. Mağfiret ediyor, affediyor. Sonra da narını azat etmişi bir daha ateşe koymuyor onu. Zaten anasından doğduğu gibi oluyor. Men sâme ramazâne ihtisaben gufre lehu mâ tekaddeme min zembi. Ravisi Ebu Hüreyre, diğer sahabeler de var. Bir kimse sevabını Allah'tan ümit ederek oruç tutarsa bu kimsenin geçmiş günahları affolur diyor. Gene saimin cezası benim indimdedir diyor Allah. Oruçların mükafatını yani ben bilirim ne vereceğim, ben bana ait diyor. Söylemiyor şunu vereceğim, bunu vereceğim diyor.
Kullar bilemez.
Kullar bilemez. Ben biliyorum diyor. Ene üzibi. Ben ceza, onu ben mükafatlandıracağım diyor Cenab-ı Hak. Oruç meselesi öyle ama oruç üç kısım. Bir oruç var ki bizim tuttuğumuz oruç gibi. Yemek, içmekten kendimizi men etmek, bir de cinsi münasebetten kendimizi korumak. Bu avam orucu. Bir oruç var, yemek, içmekten ve cinsi münasebetten kendisini koruduğu gibi gözünü hıyanetten, kulağını kötü söz dinlemekten, lisanını gıybetten ve kalp kırmaktan men etmek, ayaklarıyla hayırlı yere gitmek, elleriyle hayırlı işler yapmak. Yaparak diğer azayı cevarihi de oruç tutturmak. Gene bir oruç var, bu da yani yemek içmekten kendini men etmek, cinsi münasebetten kendini kurtarmak ve aynı zamanda bu yedi azayı oruç tuttuktan sonra kalbinde Allah muhabbetinden, Allah rızasından gayri hiçbir şeyi Allah'tan talep etmemek. Ne cennet ne cehennem.
Zaten oruç cehenneme kalkandır. Es-savm cünne. Cünne kalkan demek yani. Cehenneme perdedir yani, kalkandır oruç. Oruçtan bir mümin de kalbinde hak rızasından gayri bir şey gözetmeyecek. Yani ücretli iş yapmayacak. İşçi değiliz biz, hele devrişler. Ücretle tutmayacak. Yani karşısında cennet beklemek ya cehennemden çekinmek yok. Biz kulluğumuzu yaparız, o da Allah'lığını yapar. Kabul eder etmez, onun şanına aittir o. Bir vazife kulluk yapmak. Biz kulluk yaparız yaparız, 1000 sene oruç tutarız, alnımız yerlerde çürür, dizlerimiz yerlere çürür, devenin dizleri gibi olur. Kalkar bizi Allah nara koyar. İstediği gibi yapar. Onundur mülk çünkü. Cenab-ı Hakk'a o şekilde kulluk yapmakla mükellefiz biz. Ne cenneti ümit, ne nardan korku. Sırf Allah rızası. Rabbim kulum demezse ondan korku. Cenneti falan bekleme. Hak Teala kulum derse senin için cennet işte. Böyle bileceğiz. Ama Cenab-ı Hakk'ın gene müjdesi var. Amal-i saliha icra edenlere cenneti vereceğim diyor. İnnellezine amenu ve amilus salihati ve akamus salate ve atü zekâ ve atevü zekâ lehum ecruhum inde rabbihim felâ havfun aleyhim ve lâhum yahzenun. Amal-i saliha icra Allah'ın vaadi var. Allah vaadinden dönmez. Vaidinden döner. Vaid korkutucu. Korkutmak. Vaat ahdetmek. Vermeyi ahdetmek. Vaat etmek. Allah ahdinden dönmez. Ahdetinden. Fakat vaidinden korkutur. Yakarım der yakmaz. Döverim der dövmez. Affediverir. İyi göre yapmış. Nasıl yaptıysa öyle güzeldir. Nasıl yaptıysa öyle güzel. Fiil-i ilahi beğenmek olur sonra. Beğenmez. Nasıl yaptıysa öyle güzel. Dün akşam ben bir mana gördüm. İnanır mısınız benim söyleyeceğim söze inanırsınız tabii. Cenab-ı Hak bana bir şeyi cennete vereceği huriyi gösterdi. Bizim hanım da var işin içerisinde, dedim eyvah bizim hanım gözümü kıskanır diyorum ben şimdi. Ama diyorum hiç Allah verdiği için kıskanılması lazım gelir. Ve ne dille tarif olur, ne kalemle yazılır. Bir kitapta gördüm de Davud-ı Tai Hazretleri'nin rüyası var. İlk akşamı diyor, Ramazan'ın ilk gecesiydi, bir mana gördüm diyor. Teravihden sonra yattım azıcık, uzandım şöyle, yorulmuşum diyor. Bir takım insanlar gördüm, bir takım kadınlar gördüm. Gayet neşeli giyinmişler ve tezyinatla kendilerini süslemişler filan. Diller tarif etmez diyor. Kimsiniz diye sordum. Cennet hurileri izlediler diyor.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah dediler diyor. Bana diyor. Hangi peygamberin hurilerisiniz diye sordum diyor. Yok demiş. Ya Davud demişler, biz peygamber hurisi değiliz demişler. Onlarınki daha hasta müstesna. Siz kimsiniz? Oruçta müminlere verilecek olan hurileri biz demişler. Hazreti Davud-ı Tai Hazretleri. Malum Hasan-ı Basri, Habibi Acemi Davud-ı Tai, Maruf-u Kerhi, Süleyman Sakati, Cüneyd Bağdat. Böyle gidiyor şeyde, efendim. Şecerede böyle gidiyor. Davud-ı Tai gör. Efendim görmüşler, La ilahe illallah Muhammed Resulullah demişler görünce şeyi. Hepsi alnında diyor tevhid yazılıydı burada diyor. Alınlarında diyor. Fevkalade evet. Biz demişler oruç tutan müminleri Allah bize hazırladı demişler. Peygamber ve peygamberlere verilen huri değiliz demişler. Onlar daha âlâ demişler. Hakikaten Hazreti şey, efendim öyle söylemiş. Hakikaten de ben de gördüm bir akşam bir tane gördüm. Görülmüş bir şey canım, har gözümde duruyor. Fesubhanallah. Acip. İnsan cinsinden. İnsan cinsinden ama acayip şey var. Mesela saçları var. Saçları altın, altın yaldızı gibi. Gözleri ela göz, acayip. Etraflarındaki bulunan kirpikleri bir. Tarifi mümkün değil. Subhanallah ya.
Bir şeyler.
Ya hepinize inşallah be. Bunlar hepimiz var. Hepinize inşallah ya. Vallahi vallahi bak vallahi billahi öyle. Ya Fesubhanallah. Bihurun ayn. Kelü'lü'l meknun. Ceza bimâ kâne ya'melun. Sure-i Vaka'da var. İpleri kopmuş inci taneleri gibi diyor Cenab-ı Hak. Böyle gözüne götürür süsü onun gibi diyor. Gözleri inci şeyi gibi rengi. Acayip bir şey. Mesela öyle olunca ama gözü gibi olur değil mi? Beyaz öyle değil. Tarifi mümkün değil.